Aynalara aşk sadece anlayana Güzel gözlüm sen mi yana Dünya senin manzaranda Cenneti tadarım boynunda Sır koynunda Ses yapmam uyuduğunda Tüm kokum soluduğunda Omuzumda yeni güne göz açınca Ne zaman duruldu Umut kaç kere kırılır Sen kaç kere duydun İnsan kaç kere yıkılır Hayli bir vakit alacak Zemin alçak Uç buradan burana alev alacak Kaç kurtar kendini benden Zihnim ruhu esir alacak Hani saçını toplarken Laflarken Nasıl girer aklım o gün boyu oh, Uykum kaçtı bana Son için gidiyor Yanımda günü geçiyor Takvimden yapraklar düşmezken Sen niye yüzünü düşürdün Rüyalarını büyütür en güzel anılar boş ver öldük Zaten en güzeline döndük Madem gel gidelim gördük Zaten en kötüsünü Önümü dünya iser Tadı tuzu yok sen yokken Nefes alamıyorum elinden neyken Daha güzel mi var senden Aynalara Aşk sadece anlayana Güzel gözlüm sen mi yana Dünya senin manzaranda, cenneti tadarım boynunda Sır koynumda, ses yapmam uyuduğunda Tüm kokunu soluduğumda omuzumda yeni güne göz açınca Aşk sadece anlayana, güzel gözlüm sen mi yana Dünya senin manzaranda, cenneti tadarım